Evet değerli dostlar, Denizli'nin en eski e, pide fırınlarından bir tanesi Denizli Çınar Meydanı'nda, Çınar Meydan Lokantası'nda bugün. Mehmet Han Bey bizlere kıymalı pide yapacak. Kıymalı pide nasıl yapılır? Orijinal kaledavaz pidesini bizlere yapacak. Şimdi sizlere buradan bir yayın yapmış oluyoruz. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Bizlere afiyet olsun. Evet değerli dostlar, Denizli'de pide denince akla kaledavaz gelir. Kaledavaz denince akla pide gelir. O kadar yani e, Denizli'deki lokantacıların, pidecilerin yüzde doksanı Kaledavazlıdır. Şimdi bugün torunda, dededen toruna bir e, hikaye anlatacağız sizlere. Mehmet Han Bey dedesinden babasına ve şimdi de kendisi e, pide işi yapıyor. Mehmet Han Bey, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, biz e, Denizli'ye yirmi sene önce iki bin senesinde Aydın'dan Denizli'ye gelmiş bulunmaktayız. Babamgil, babam, amcam ikisi birlikte bu işi yapmakta. yirmi sene önce buraya gelmişler. Çınar'da Çınar Meydan Lokantası'nı açmışlar. yirmi senedir buradayız. Hatta yirmi iki sene oldu bu sene. iki bin senesinde buraya gelmiş bulunmaktayız. Onun daha öncesi de var. Onun öncesi bir yirmi sene daha, yirmi beş sene daha var. Dedem başlamış aslında bu işe ilk önce. Dedem e, ilk orada pideci dükkanı açmış. Kaleliyiz. Kalelilerin yüzde sekseni, yüzde doksanı her zaman pidecidir.
Dedeniz e, kalede mi açmış pide dükkanını?
Yok, ilk önce Aydın'da.
Evet.
Aydın'da başlamış bu işe.
Hı hı.
Oradan Aydın'da bir hikayemiz var işte. Babamlar okul çıkışları olsun. Çok babam bir ilkokul mezunu. Genelde hep işine bağlı kalmışlar. İşlerinde devam etmişler.
Evet.
Ee, ondan sonra yirmi sene bir orada bir hayat sürmüşler. Ondan sonrasında hikaye Aydın'da orada bitiyor bir yirmi yirmi beş sene. Sonrasında buraya geliyorlar. Bir yirmi yirmi beş sene de burada var. Şimdi bize
Devir size kaldı.
aynen aynen bize kaldı, bize kısmet.
Nasıl öğrendiniz? Başka bir iş yapmayı düşünmediniz mi?
Biz de aynı şekilde okul çıkışları olsun, yaz tatilleri olsun. Her zaman geldik, çalıştık, gördüğümüz kadarıyla ustaları takip ettik.
Yeri geldi kendimize yaptık. Böyle böyle kendimizi pratikleştirdik.
Evet. Şimdi siz burada nasıl bir pide yapıyorsunuz? Neli pide var.
Biz kale biz kaledavaz usulü böyle ek kenarları böyle bol böyle pasta şeklinde böyle e, kaba kaba pide yapıyoruz. Böyle öyle harika lezzetli oluyor. E, burada kıymalısı, kuşbaşılısı, peynirlisi, kaşarlısı, e, bütün çeşitlerden var.
Derler ki başka bir pide her tarafta var ama tahinli pide başka yerde yok diyorlar.
Ispanaklı olsun. Tahinli pide, tahinli pide asla, asla.
Doğru mudur?
Tahinli pidemiz vazgeçilmezimiz zaten. Bütün kaleli yöresi olsun herkes bilir. Kale pidemiz hiçbir şey değişmez. Sabah kahvaltısında yenir. Yemekten sonra yenir. Gece yenir. Her daim tahinli pide yenir. Vazgeçilmezlerimizden birisi. Şimdi kıymalı pide yapıyoruz.
Evet, siz yapın. Biz de bir nasıl yapıyorsunuz görelim.
Kıymalı pidemizi yapacağız. Vazgeçilmezlerimizden ama tahinli pidemiz. Biz de kendimizi bu işe verdik. Biz de aynı baba mesleği dedik. Devam edelim bu işe dedik. Bakalım benimkisi ne kadar devam edecek?
Bir işte sebat önemlidir, azim önemlidir. Siz de anladığım kadarıyla bu işi seviyorsunuz.
İş aşkı çok önemli. İş aşkı çok önemli.
Evet, aynen.
Bugün tarih yirmi beş Nisan. Bugün gerçekten benim doğum günüm. Ama ben doğum günümde dışarı çıkıp arkadaşlarımla dolaşmasını, gezmesini bilirdim. Ama bizdeki iş aşkı çok farklı gerçekten.
Evet.
Bizdeki iş aşkı çok farklı. Biz kendimizi işe veriyoruz. Bu yüzden bunca sene buralara kadar gelebilmişiz. Çok şükür. İşimizin başındayız, ekmeğimizin başındayız. Elimizden geldiği kadar biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Taş fırında pişiriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Bu kıymalı pide mi? Mehmet Han Bey.
Tabii bu bizim kıymalı pidemiz. Müşterilerimize özel. Bizim kıymalı pidemiz. En çok giden pidemizdir kıymalı. En çok tercih edilen pidemiz.
Yani çok böyle güzel kızarmış.
Aynen.
Böyle çıtır çıtır.
Kızarmışlığı en önemli konusu. Böyle çıtır çıtır olması.
Bazı yerlerde böyle çok e, hamur düşüyor.
Hamur düşüyor.
Bakın bu çok güzel kızarmış.
Hamur düşüyor. Evet. Çıtır olması çok önemli.
Yani kişinin karnı tok bile olsa e, ben diyor buradayım, beni ye diyor.
Aynen öyle. Çıtır çıtır.
Evet.
Altının da pişmesi çok önemli.
Evet, bakın altı çok güzel pişmiş.
Altının pişmesi çok önemli.
Yoksa hamur düşüyor dediğimiz gibi. Şu an bu harika bir buçuk kıymalı pide.
Mesela böyle bir buçuk kıymalı pide ne kadar fiyatı?
Bunun yanında biz salatası var. Ee, ayran hediye ediyoruz, ikramımız. otuz beş T L bunun fiyatı.
Evet. Bir buçuk kıymalı pidenin e, salata ve ayranla beraber otuz beş lira.
Bir buçuk kıymalı salatası, ayranı otuz beş T L.
Diğerlerinin fiyatları nasıl? Onlardan bilgi alabilir miyiz?
Ee, bizim burada çorbalarımız var, sulu yemeklerimiz var. Ee, döner çeşitlerimiz var, porsiyon, ekmek arası dürüm. Izgara çeşitlerimiz var bizim burada. Menümüz oldukça zengin. Ee, klasik lüks bir yer. Ee, kuşbaşılı fiyatımız mesela bir buçuk kuşbaşılı fiyatımız elli beş T L bizim.
Evet. Yine mantarlı falan da var değil mi?
Bu sadece tabii tabii kuşbaşı kaşarlı, mantarlı, kıymalı, yumurtalı.
Mantarlı, yumurtalı, kaşarlı.
Mesela kıymalı kaşarlı var. Bir buçuk o kırk beş T L. Bir buçuk kıymalı yumurtalı kırk beş T L. Bu bizim enfes bir buçuk kıymalı pide menümüz.
Tamam. Teşekkür ederiz. Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çınar Meydan Lokantası nerede?
Herkesi bekleriz buraya. yedi yirmi dört, yedi yirmi dört bunu bildireyim. yedi yirmi dört. yirmi dört saat, hatta yirmi beş saat diyoruz biz buradaki insanlara.
Duyduk ki Denizli'de herhalde başka yirmi dört saat açık bir yer yokmuş değil mi?
Yok, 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 yok. Biz hatta buradaki insanlara diyoruz yedi yirmi beş. Bir saati de biz ekliyoruz. yirmi beş saat açık. Burada herkesi bekleriz buraya. Her daim istediğinizi lezzetlerin aynen, aynen zengin menümüzde istediğinizi bulabilirsiniz her dakika.
Zengin menümüzle diyorsun. Teşekkür ediyoruz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz.
İyi akşamlar.